Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gene hazırlıksız yakalandığım bir soru var. Hadi beraber dinleyelim.
Merhaba hocam. Ben hayır diyemiyorum. Hayır demek gibi bir e, yeteneğim yok. Bilemiyorum yani hayır diyemiyorum. Bir, bir kişi herhangi bir şeyle alakalı bana ısrar ettiğinde bir hayır, iki hayır, üçüncüsünde pes ediyorum. Tamam diyorum. Yani örne örneğin e, karar vermişim hafta sonu arkadaşımla kalmaya gideceğim. Arıyorum diyorum ki ben cuma geleceğim. Arkadaşım hayır neden cuma geliyorsun, neden perşembe değil diye ısrar ettiği zaman ya kendimi ona hazırlamış olsam da hemen tamam o zaman öyle yapayım. Kendimden ödün veriyorum.
Evet, bak güzel, sen cevap veriyorsun zaten, kendinden ödün veriyorsun. Sen özünden vermiyorsun. Şimdi çok fazla ha, yani hayır demek çok meziyetli bir şey değildir aslında. Tamam mı? Evet demek asıl olan, zor olan evet demektir. Tamam demektir, zordur. Çünkü şimdi benim bir bütünlüğüm var. Bir bütünüm. Bu bütünlüğe ve benim kafamda kendimle ilgili bir planım var, tasarladığım bir hayat var. Bu bütünlüğe aksi gelen bir şey olduğunda ben zaten otomatikman hayır derim. Herkese önce bir hayır deme özelliği vardır. Tamam, önce bir hayır dersin. Sonra düşünüp evet dersin. Şimdi sende aksi ise bu, demek ki senin kendine değer vermende bir problem var. Senin kendi değer yargılarında bir problem var. Ben değersizim, diğerleri değerli. Benim düşüncelerim değersiz, diğerlerinin düşünceleri değerli. Ya da benim yaşantım değersiz, diğerlerinin yaşantıları değerli gibi bir sorunum var. Yani burada değer dengemde bir sorun var. Çünkü şimdi bir şunu düşün, uçağa gidiyorsun, işte bir türbülansa giriyor, bir şeyler açılıyor, maskeler açılıyor ve orada anons ne diyor? Önce kendine, sonra yanındakine. Ama sen ne yapıyorsun? Önce yanındakine, sonra kendine. Bu olmaz. Sen kendi yaşamından vazgeçmişsin. Şimdi başkasıyla yaşamak, ya anneler bunu yaparlar. Saçlarını süpürge ederler. Tamam mı? Özünden verirler, ödün verirler. Şimdi ödün vermeye başladığında bir keser düşün, kendinden yontuyorsun. Ne oluyor? Sen kendi değerinden kaybediyorsun, düşüyorsun. Bu sefer sen kukla olmaya başlıyorsun. İnsanlar o nasıl hayır diyemez, ne söylersek yapar, ne, ne istersek yapar deyip seni kullanmaya ve seni sömürmeye başlar. Ve bir süre sonra sen sömürülmüşlük duygusuyla beni herkes kullandı, sömürdü deyip böyle kahrolursun. Büyük bir kalp hastalığıyla karşımıza gelirsin. Çünkü e, kendini sevmedin. Hep başkalarına verdin, sırf seni sevsinler diye de yaparsın bir de bunu. Hani başka hiçbir sebebi de yoktur. İyi olma duygusundan sevsinler diye yaparsın. Kendinden verdin, verdin, verdin. Ne oldu? Sende bir şey kalmadı. Sonra bir anda bir tak noktası gelecek sana. Bir ah diyeceğin an gelecek. O zaman diyeceksin ki verdim, verdim, karşılığında hiçbir şey almadım. Bundan sonra hiçbir şey vermedim. Bu, bu da dengesiz. Bu dengeyi kaçırmamak için şimdi şunu düşünmen ve yapman gerekiyor. Hani evet, böyle insanlar var. Özünden vermek yerine ödün veriyorsun.
Ödün vermek yerine özünden verdiğini fark edeceksin ve arkadaşına diyeceksin ki hayır arkadaşım, perşembe günü benim kendi günüm. Benim özüm sana cuma günü gelmeye karar verdi. Benim özüm buna karar verdi. Seninle ilgisi yok bunun. Ben cuma günü geleceğim. Ve bunun farkına varacaksın. Diyeceksin ki benim özüm buna karar veriyor. Çünkü ben değerliyim. Perşembe başka bir şey için kullanacağım. Ya da işte baban bir şey ister, annen bir şey ister. Anneler genelde dediğim gibi sorunu burada anneler yaşar. Çocukları için kendilerini parçalarlar, böyle ödün verirler. Yediklerinden, içtiklerinden, paralarından, gezdiklerinden, günlerinden, saatlerinden, seyahatlerinden, her şeyden ödün verirler. Ama çocuk on sekiz yaşına gelince bana ne verdiniz ki siz der ve ha, yapmasaydın der, çeker gider.
Yapmasaydın.
İşte burada insan önce bir bakacak. Bunu özünden mi veriyor yoksa ödün mü veriyor? Yani etinden mi veriyor, canından mı veriyor, ona bakması lazım. Etinden verirsen işte bir, bir süre sonra bir kalp rahatsızlığıyla karşımıza çıkarsın. Ama özünden verirsen birlik bilinciyle sevgiyi yaşadığın için kalbinde muhteşem çarpar, mükemmel bir şekilde karşımıza gelirsin. Seçim senin, iki rahmetten biri. Özünden mi vereceksin, yani canından mı vereceksin, etinden mi vereceksin? Perşembe mi gideceksin, cuma mı gideceksin, sen karar vereceksin. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, abone olmayı unutmayın.